Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Truck Simulator Ultimate oynayacağız. Şu anda Truck Simulator'da çok iyi oyunlar başlıyor. Bugün benim ismi şu anda değiştireceğim. Oyuna daha yeni başladım. Hem de ben şu anda oyun dışında Amerika. Amerika yolculuğu. Yani şu anda dışta Amerika var. Yani ben yanlış programlamışım. Ama şirket sat siz, siz hiç şirketi satmayı denemeyin. Aklınızdan beri geçirmeyin. Çünkü satarsanız ne oluyor? Tabii ki oyun başladığında seferler az olur. Ben bugün biraz yol, biraz uzun yolculuk yapacağım çünkü biraz uzun olsun diye. Tam da on hakkımız eklenmiş. on tane hakkımız. Evet. Geçelim, geçelim. Geç, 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 geç. Tamam. Şu anda görünümüze göre ben bu oyunu birkaç kere oynadım. V I P'ımız yani V I P'ımız iki. Şarkımızı da kazanalım. İyi. Araç sandığımız var şurada. Ha bu arada biz Julius Max'te gidiyoruz. iki bin bir numaralı araç. Tamam. Evet. Şimdi ben bir adımı değiştireyim. Sonra da başlayalım. Şirketime gidelim bir ilk önce. Acaba bakın şeye bakacaksınız şu anda. Göstereceğim size. Neye bakacağımı göstereyim mi? Tabii ki şeye bakacaksınız şirketimizden. İşte bakın şirketimiz. Bakın aracımız skin'i ile başlıyor. Evet, park yerinde arabamız. Düzenleyelim. Şöyle. Bence arkadaşlar e, kanalımızın adını yazalım. Kanalımızın adını yazalım bence. Tamam, kanalımızın adımızı, adımızı yazdık. Şuraya da şey yazalım. E, ad olarak şey yazalım. Ben Galatasaraylı olduğum için G S Galatasaray yazacağım şuraya.
Tamam. Tamam, şimdi düzenle dedik. Evet. Şimdi arkadaşlar işlere gidelim. Oradan bir iş seçeceğiz. Sonra da işimize başlayacağız. Hmm. Karar veremedim de. on üç kilo, on üç yedi kilometrelik. Hayır. Bence arkadaşlar altı yüz altmış dört kilometrelik yola gidelim bence. Tamam. Şöyle sabah olsun, açık hava. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar seferimize. Çevre yükleniyor. Şu anda Truck Simulator Ultimate bu. Mesela Otobüs Simulator Ultimate gibi şeyler bunlar. Yani bu Simulator Ultimate diye yazılıyor. Başka sefere bu oyun, oyunu da yükleyeceğiz. Evet, açılıyor şu anda oyun. Çevre yükleniyor. Su alsaydım ya. Neyse. Evet. Açıldı. Teslim süresi sekiz saat olabilir. Sesi duydunuz değil mi? Nasıl çalışıyor? Mazotumuz çok az. Yolda gördüğümüz bir şeyden alacağız. Hem de burada D L C özel şey de var. D L C'den de bir şey alabiliriz. Belki başka gün. Dur, olmadı. Ben bu oyunda güzel park edemiyorum ya. Oyunda güzel park edemiyorum ya. Şöyle tamam. Evet arkadaşlar, koydum. Şu anda süremiz beş dakika olmuş, buradan görünüyor. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar yolumuza. Yoldan çıkıyoruz şöyle.
Yolculuklar diler. Sağa dönün.
Şöyle işaretimizi de verelim. Tamam, sağa sola bakalım, buradan araba geçiyor. Arkadaşlar resmen beni yan bak. İşte ne dedim size? Bu araçlar çok yor. Ay, yeşil ışık yandı ama şimdi kırmızı ışık. Bekleyeceğiz arkadaşlar şurada çünkü ışık yandı. Bu oyun da donuyor.
Tamam. Hala kırmızı ışık yanıyor. Nereye döneceğiz? Tam şöyle döneceğiz. Hala kırmızı yanıyor. Bakın böyle kırmızı yanan şeyle takılırsanız olacağı o işte. Evet, yeşil yandı. Geç. Evet, şöyle dönsek. Tamam. İşte. Bak işte çarptık. Bakın arkadaşlar, oyunun donmasıyla hemen çarpıyoruz. Bak hala donuyor ya. Ha, yavaşlayınca oyun donmaya bırakıyor. Evet. Gidiyoruz şu anda, yolumuzdan çıktık. Amerikan tırıyla yolculuk yapıyoruz. Dur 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 dur. Bak. Dondu ya, o yüzden kendimizi yolun üstünden attık. Resmen. Resmen şöyle güzel bir ana yola geçersek oyunda böyle olmayacak. Şurada her şey değişik görünüyor ya. Bakın yine kırmızı ışık ya.
Sağa dönün.
Hep kırmızı ışık yanıyor. Aa, yeşil ışık yani. Koş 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 koş. Resmen benzinimiz çok az arkadaşlar. Aa, çok az demeyelim de az işte.
Düz devam edin.
Ben biraz daha para biriktirip garajdan araç satın alacağım Mercedes'lerden. Sonra da Türkiye'yi açmam lazım çünkü ben burada Türk çekiyoruz ama durun. Bir dahaki videoda arabanın plakasını yazma, yazacağız çünkü yazamadık. Evet, şu anda yolculuğumuz başlamıştır arkadaşlar. Bakın yine durakladı ya. Evet, şimdi arkadaşlar şu yerden döneceğiz. Şu alandan sağdan çıkın diyor.
Sağdan çıkın.
Araç da biraz kirli gibi görünüyor. Benzin istasyonuna ulaşınca, yemek istasyonuna ulaşınca her şeyi çözeceğiz. Bakalım neymiş. Arkadaşlar çantamızdaki her şey bitmiş resmen. Ben oyunu oynarken oyunda oyunda yedim.
Resmen arkadaşlar yeni araçlar satın almak lazım. Çünkü paramız biraz uzayınca yani. Ben biraz paramı uzatırsam alacağım. dokuz dakikamız olmuş. Şurada yazıyor. Bakalım. Evet, dönelim. Aşağıya gelelim. Aşağıya gidiyoruz. Döneceğiz. Arkadaşlar isterseniz bölümü uzatmayalım. Ben biraz sef-, biraz ilerlettikten sonra sizlerle görüşeceğiz. Az şöyle duraklatın. Evet arkadaşlar. Ben biraz yapayım, sonradan başlatırım. Evet arkadaşlar. Siz yokken, yani duraklatmadayken üç yirmi altı kilometre geldim ve nereye girdiğime bakın. Radar. Radar nasıl bir radar ya? Arkadaşlar şu anda soru cevaplamaya geldim. Yani radar girdik. Konu başlığını ne yazacağımı düşündüm. Hem de araba sürerken. Train. Doğru, yes. Hangi yük taşıyorsun? Çikolata. Ya ceza yedik işte. Yanlıştı. Yanlıştı. Ceza parası yedik. Bakın şuradan girmem lazım. Küçük dar yerden nasıl gireceğim ya ben? Arabayı sokuyorlar küçük dar yere, sonra da kendileri giriyor. Evet arkadaşlar, şu anda biraz video uzun olacak. Yüklemeye çalışacağız YouTube'a. Çok değişik bir yol var resmen Amerika'da. Tek arkadaşlar ben mazot alabildim. Bir dahaki bölümlerde D L C aracı satın alabiliriz belki. Mesela B V M'yi satın alabilirim başka hafta. B V M çok pahalı ama satın al-, almayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda bakılırsa on iki dakika olmuş. Ve iki yüz doksan dört kilometremiz kaldı. Resmen araç çok kirli. Ama bir dahaki bölümde resmen siz resmen harika olacak. Ben onu temizleyeceğim. Bak doksan beş lira gitti yine. A-, az önce polise vurmadım da arkadaki şeye vurdum yine. Şu anda yemek şeyimiz şu anda çok kötü yani yirmi dokuz. Ben şu Zux dinlenme tesisine girmek istiyorum ama paramızı harcamayalım. Zaten harcadık. Evet. Zaten bitti şu. Tek şey var. Ee, uyku ka-, uyku altmış iyi. Ama yemek yeme iyi değil. Bu aracın da biraz yavaş olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu çok yavaş araç. Bakın araç hala yavaş. Çok yavaş bir araç bu. Mesela kornaya basıyorum. Bak kornası gıcık ya. Bütün kornaları almam lazım ama param az. Bence arkadaşlar diğer bölümlerde göreceğiz. Hep aynı bölümü yapmıyorum. Tek aralarda böyle şarkılar yapıyorum. Sonra da böyle oyunlara geçiyorum. Aa, iki yüz, iki yüz elli sekiz kilometre kalmış arkadaşlar. Bitti sayılır yol. Şöyle güzel bir skin aldığımız görüntü de var. Şöyle aracı temizlesek güzel skinimiz ortaya çıksa. Ama tırların skin'i çok değişik ya. Sevmiyor. Hem de benim Türk şeyi de almam lazım. Daha çok şey alacağım. Hadi gir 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 girin girin hadi girin. Ambulans sağ çek. Ambulansı sağ çek diyor. iki yüz yirmi altı kilometremiz kalmış arkadaşlar resmen.
Şu anda ağzım açık olanları seyrediyorum ve on beş dakikamız olmuş şeyde, şurada yazıyor bölüm, bölüm dakikası. Ama merak etmeyin arkadaşlar, ben öyle bitiş yapmam. Kaç kere duraklattığımızı bilmiyorum ama yine du- duraklatayım ya. Aa, dur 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 ya. Hasar verdik. Bak aracı da göremiyorum. Geri nasıl geleceğim ki? Bak. Az dörtlüyü yakayım bir, belki izin verirler. Bak gidiyor. Arkadaşlar bence ben bunun duraklatayım, yapacak bir şey yok. Çünkü kazalarda dolu belalar geliyor başımıza. Bölümün son anlarına geldiğimizde yine açılacağız. Şimdi arkadaşlar ben şunu biraz bitireyim, sonra da açayım. Devam edeyim. Evet arkadaşlar, şu anda baş şu anda ekranlara tekrar açtık. Şu anda bölüm baş bölümü duraklattıktan birkaç dakika sonra yemek tüketimimiz bitti. Şu anda yani bir şey satın alamayız ve altmış kilometremiz kaldı. Çok iyi bir yolculuktu arkadaşlar. Uzun bir yolculuktu. Hatta çok uzun bir videoydu. on yedi dakika olmuş videoda. Evet arkadaşlar. O kadar zorluktan Amerika'dan Kanada'ya doğru yolumuz bitti sayılır. Yukarıda Kanada işaretini gördüm ve Kanada, bu Kanada yolculuğuymuş. Ve Kanada yolculuğu birazdan sona erecek arkadaşlar. Çok iyi yolculuktu. Sizlerle böyle sürüş yapmak güzeldi. on sekiz dakikalık videomuzu burada sona ermek üzere bitireceğiz. O kadar çektiğimiz ve üç tane duraklatma yaptığımız bu videomuzda ya iki yaptık ya da üç, bilmem. Ben sayarım videoyu. Yani kaç şey yaptığımızı. Evet. Sağdan çıkacağız.
Arkadaşlar ama D L C aracı, D L C aracıyla daha iyi geliyor bu araçlar. Mesela bu araç gıcık gidiyor. Ben bir dahaki videoya kadar biraz çalışıp V P'ımı, V P'ımı güçlendireceğim. Tehlikeli maddeler alacağım ve te-, tehlike maddelerle yapacağız yolu. Evet arkadaşlar, yolumuzu bitirdik sayılır. Şu anda on dokuz dakikamız olmuş resmen, inanamıyorum. Evet arkadaşlar, çok hızlı gidiyoruz. Rampadayız. Çok hasar yaşadık ya. Biraz hasar yaşadık ve çokluğa geldim. Evet. Evet arkadaşlar.
Sola dönün.
Şuradan dönüyoruz. Ve arkadaşlar programımızı bitiriyoruz.
Yol şeridini açtınız.
Şu anda cezalarımızı sayacağız. Bir reklama girdi oyun. Evet arkadaşlar, sizlerle bölüm güzellik ve daha fazlası çok güzeldi. Ve dakikamızın süresine bakılırsa şurası yirmi bir yirmi dört, yani gece sürüşüyle yaptık resmen arkadaşlar. Saat yirmi bir yirmi dört. Geçsin bakalım ve dakikamız yirmi. İnanılmaz. Evet, gelirde dört yüz altmış liramız var. Sonra çıkarttılar. dört yüz on üç ve iki yüz yetmiş iki, yetmiş yediyi çıkarttılar ve üç, üç, üç yüz, dokuz yüz beş bin, dokuz yüz elli beş bin kaldı. Başarılıymış. Tam da tüketilen mazot dört yüz altmış üç lira litre tüketmişiz. Evet arkadaşlar, ben sizlerle bütün bölümlerde karşınızda olacağız. Ama bu bölüm en uzun bölüm oldu. Bakın bunların çok reklama girişleri var. Bu en uzun bölüm oldu arkadaşlar. Resmen bizim, yani benim en uzun videom bu oldu. Hayatımda hiç bu kadar uzun video yapmamıştım. Ve üçüncü seviye, seviyeye atladık.
Ödülümüzü alacağız. Arkadaşlar bir reklam izleyeceğim çünkü çünkü görevler var.
Domino's'ta bol. Peki nesi bol? Sadece yüz T L'den başlayan fiyatlarla peyniri bol, malzemesi bol, lezzeti bol.
Ve şu anda yirmi iki dakikamız olmuş bu aralarda.
Domino's Bol ailesinden hemen sipariş ver, bu fırsatı kaçırma.
Resmen yirmi iki dakika. İnanılmaz yani, inanılmaz. Hem de saat yirmi bire kadar nasıl sürmüş. Ödül alalım. Evet, paralarımız sürmeye devam etti arkadaşlar. Evet, ne diyorduk? Biz zaten sürenin sonuna geldik. Bir dahaki Truck Simulator Ultimate ya da görüşmek üzere. Hoşçakalın.